Bütün siyasi partilerle görüşeceğiz. Bu süreçte barış ve kardeşliğin konuşulduğu bu süreçte bizim öyle sebepsiz yere işten atılmamızın gerekçesini öğrenmek istiyoruz. Niçin, madem bir kardeşlik, barış komisyonu kurulmuşsa ve kardeş hukuku üzerinde tartışmalar yürütülüyorsa tam bu zamanda sebepsiz yere 223 emekçinin işten atılması gerçekten bizi düşündürüyor. Biz de bunu öğrenmek için Van'dan Ankara'ya geldik ve bütün siyasi partilerle görüşmeyi sağlayana kadar buradayız. Bizim emek ve ekmek davası.
2 gündür 1300 kilometre yol yürüyerek Ankara'ya geldik. Başkente geldik. Gelmemizin sebebi biz Van'da yeteri kadar muhatap bulamadığımız için Ankara'dayız şu an ve biz ekmeğimizin peşindeyiz. Bugün 52 yıllık işte Kürt sorunu çözmeye yönelik bütün vekillerin buluştuğu bir komisyonda öncelikle bu sorunu görmeyen Van milletvekilleri, özellikle Van vekillerinden Kaya Türkmenoğlu, biz randevu talep ediyoruz. Çünkü Van'ın en iyi bilenlerden biridir. Bugün işte büyük bir toplum sorunu çözmeye çalışırken Van'daki bu sorumsuzluğu görmemezlik gerçekten tezatlıktır.